Taze sulu portakal. Limon.
Ay bu gürültü ne be? Sabah sabah ne oluyor ya?
Sabah sabah ne bağırıyorsun kardeşim?
Ay susun. Çocuk uyanacak. Anne.
Yatağından kalk gel. Al limonları. Kapış kapış.
<laughs> Dayı günaydın. Ya dayı lütfen bana söyler misin? Sabahın altı buçuğunda al bu megafonu bana tamir ettirttirdin, getirttirdin. Ne yapacağım bununla?
Maksat sesimiz daha güzel çıksın yeğenim. Ver bakayım çalışır mı?
E herhalde çalışıyor dayı, ben tamir ettim sonuçta yani.
Ay sabah sabah ya rüyanda mı gördün? Evet.
Aa, dayı, dayı bu kim biliyor musun? Bu kim biliyor musun?
Hayır öyle değil. Ya öyle değil diyorum. Tamam.
Bu kim yeğenim?
Dayı bu Cevriye, Fosforlu Cevriye derler.
Bak ben sana anlatayım şekerim.
<laughs>
Öyle olmadı. Nasıl oldu biliyor musun?
Fosforlu Cevriye demek ha?
Ha, Fosforlu Cevriye.
Şimdi bunlar kırtasiyeye gidiyorlar.
<laughs>
Çocuk tutturmuş ben fosforlu kalem istiyorum diye.
Merhaba Cevriye. Sabahın altı buçuğunda kimle konuşuyorsa.
<clears throat> Cevriye Hanım.
Bana mı seslendiniz? Kim bana seslendi? Konuşuyorum seninle zaten.
Pardon, bakar mısınız?
Bir ses duyuyorum. Nereden geliyor? Alo. Alo. Bir dakika, biri beni dürtüyor da ben seni sonra arayayım.
<laughs> Günaydın Cevriye.
Aa, sen kimsin?
<laughs> O benim dayım Cevriye.
Aa, Cengiz?
<laughs>
Sen burada ne yapıyorsun sabah sabah?
Cevriye Hanım, ben Ayhan. Şimdi Cevriye Hanım, ben sizde bir sahne ışığı görüyorum.
Aa, ben de mi?
Sen şunu tut bakayım yeğenim. Tak boynuna, limon sat sen git.
Ay Cengiz sen limon sat hadi git.
Niye canım, ne alakası var? Ben damirciyim ben, limoncu muyum ya? Damirciyim ben, sucuyum ben, bakkalım ben ama limoncu değilim.
Ayhan Bey nasıl bir iş gördünüz söyler misiniz lütfen?
Cevriye Hanım, fosforlu Cevriye Hanım.
Evet benim.
Şimdi ben bir plak çıkartacağım.
Hı hı.
Siz de benim bek vokalim olacaksınız.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Ay benden çok güzel bir vokal olur. Değil mi Cengiz?
Ee, hayır, hayır Cevriye, Cevriye.
Şimdi fosforlu hanımcım, Cevriye Hanımcım.
Efendim?
Kolunuzda çok güzel altınlar görüyorum.
Ay teşekkür ederim.
Şimdi birkaç tanesini almam gerekiyor. Biliyorsunuz plak çıkartacağız.
Bunları mı?
Hayır, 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 hayır Cevriye yapma, yapma.
Alın alın.
Şimdi alalım bakalım. Bu teneke, bunu boş verin.
Aa, öyle demeyin, bunlar çok değerli.
Şunları alalım da önce, bunlar daha değerli görünüyor.
Ama sen bu beş para etmez şeyleri neden alıyorsun Ayhan Bey?
Ver bakalım.
Şimdi Fosforlu Hanımcım, Cevriye Hanımcım, bu arada size bir sahne adı bulmamız gerekecek sonra.
Ay evet, düşüneyim ben.
Şimdi bununla orkestra alacağız. Bununla sahne alacağız, diğeriyle de kostüm alacağız. Bununla plağa basacağız. Bu da benim komisyonum olacak. Şimdi siz benim back vokalim olarak bekimden gelin.
Cevriye, hayır, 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 hayır Cevriye, Cevriye bildiğin gibi değil.
Hadi git.
Reyhan ablanın başını yedi, senin de başını yiyecek Cevriye. Ya dayı ya, nereden geldiysen oraya git artık ya.
Bu koltukta ne biçim koltuk, hep yamuluyor. Ay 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 ay, ay bellerim bellerim. Ay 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 bellerim bellerim. Oy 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 oy.
Ya baba ne olur ya gitmeyeceğim ya. Beyce teyzeye gitmeyeceğim. Ne olur babaanneme gideyim ben babaanneme.
Olmaz Okutay, olmaz Okutay.
Ya
Al şapkanı yerden. Hadi Beyce teyzem bekliyor. Babaannenin işi var bugün, oraya gidemezsin. Hadi yürü. Yürü Okutay, yürü.
Ha, baba hadi evde yokmuş. Hadi hadi geri gidelim. Hadi geri gidelim ne olur baba ne olur hadi ne, ne olur. Hadi hadi.
Çekil şöyle, çekil, çekil, çekil.
Ya
Beyce teyze, Beyce teyze.
Geldim geldim, kapıyı kırdınız, gel. Geldim ben, kapıyı kırdınız, kapıyı. Kapıyı kırdınız.
Beyce teyze bugün Okutay sende, tamam mı? Benim çok işim var.
Ha.
Hadi bakalım geç içeri.
Ya baba.
Geç içeri.
Baba.
Hadi Okutay'ım geç.
Ya baba.
Okutay'ım geç içeri.
Geç. Geç içeri geç.
Ya bir şartla gireceğim.
Geç içeri. Geç. Geç.
Bana PlayStation beş yirmi Z alacaksın tamam mı?
Rüyanda görürsün.
Ha!
Çocuğum. Şöyle tipe bak, tipe, tipe bak, tipe, tipe. Şapkan düştü, şapkan. Ay kapı açık kaldı bir dakika.
Hı, hı, hı.
Çocuğum kalk bakayım oradan. Kalk.
Ya bana ne ya, oturdum işte.
Kalk şuradan kalk.
Niyeymiş?
Orası benim koltuğum.
Al.
Evladım kalk.
Çiçek. Hı, çiçek babam gönderdi.
Çiçek mi? Babası. Bak bak bak. Çok ince düşünür ama çiçeği de yokmuş yani. Şöyle geçeyim oturayım ben.
Ah. Ah. Evladım. Çocuğum.
Zombiler, zombiler.
Çocuğum.
Ne?
Çak al bakayım bir dakika bana. Saçını çek önüne çak.
Hmm.
Kız çocuğu gibi şuna bak. Hele, hele bak.
Zombiler savaş. Dış dış. Dış dış. Zombiler savaş. Dış dış. Zombiler yesin birbirini.
Bu yerin nesi?
Sen de yesin.
Olmamış. Evladım benim romatizmam var, romatizmam. Git bakayım, git başımdan.
Tamam, romatizmanı da yesinler.
Şimdi dur bakayım. Ha? Burası benim evim. Burada benim kurallarım var. Babaannene benzemem. Aferin, böyle olacaksın. Yaramazlık yok. Şimdi bak bakayım. Gel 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 çocuğum, gel çocuğum gel. Kalk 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 kalk. Şurada kumanda var, bana onu getir bakayım. Hadi hadi.
Ya.
Hadi evladım, hadi çocuğum. Gençsin sen, çocuksun sen. Hı, ah. Çocuğum bak. Kumandayla şaka olmaz evladım. Kumandayla şaka olmaz.
Tamam.
Ver bakayım. Hı, oynasana orada uslu uslu.
Zombiler birbirini yesin. Zombiler birbirlerine yesin. Zombiler birbirlerine.
Evladım.
Ha.
Çekil. Şöyle çekil. Az daha az daha. Kumanda görmüyor televizyon. Oyuncaklarını çek çek. Çekin oyuncaklarını.
Ya ne yapayım, nereye gideyim? Orada oturtturmadın, orada oturtturmadın. Ne istiyorsun benden ya?
Kafanı bakayım.
Evet sayın seyirciler, yurttan meteoroloji haberlerini veriyoruz. Karadeniz bol yağışlı. Ege bölgesi parçalı bulutlu. Marmara bölgesi yağışlı. Güneydoğu Anadolu bölgesi sıcak.
Hmm, bu romatizmaları anladım anladım. Hep Marmara'dan Karadeniz'den. Orada yağıyor, ben burada etkileniyorum. Olmaz böyle. Olmaz.
Reklamlar. Süper arabalar. Birbirinden hızlı süper arabalar. Rengarenk süper arabalar.
Çocuğum bak. Çekil televizyonun önünden. Evladım bak, gözlerin bozulacak. Benim gibi olacaksın.
Zaten gözlüğü varmış. Ama ama evladım bak bak. Bak çok yakından izliyorsun. O gözlükler mercekleri kocaman olur. Kocaman. Evladım.
Tarafını seç, silahını seç, savaşa hazır ol.
Savaş savaş. Ta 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 ta.
Ah, ah evladım bunlar savaş mı görmüş? Çocuğum!
Dış dış dış. Ya anne be anne.
Çocuğum! Çekil oradan çekil. Kanal değiştireceğim.
Bana ne, ben reklamları izliyorum. Oyuncak reklamları var, çok güzel.
Çocuğum kanal değiştireceğim diyorum bak.
Ya bana ne?
Bak sinirleniyorum ama.
Ya bana ne be? Hı?
Evladım çekil. Çekil evladım, göremiyorum.
Savaş. As.
Evladım.
Savaş.
Evladım çekil diyorum.
Allah, ne yaptın? Aa, kırıldı. Bak kumanda kırıldı, gördün mü?
Hep senin yüzünden evladım, çekilmiyorsun televizyonun önünden.
Bana ne, atmasaydın? Niye attın, atmasaydın?
Benim sözüm geçer dedim sana. Şimdi o kumandayı kenara koy ve sen kumanda ol bakalım.
Ben mi kumanda olacağım?
Evet olacaksın. Hadi bakalım birinci kanala bas. Evladım birinci kanal, beşinci kanal değil.
Ya ben sayı saymayı bilmiyorum ki.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kanal var. Hadi bakalım bir. Hmm. Hmm.
Şüküfe Hanım geliyor, bakalım bugün ne giymiş?
Hmm. Değiştir, değiştir bunu. Bu olmadı. Hadi evladım değiştir ikinci kanal.
Ben bu yemeği beğenmedim. İçine fazla tuz koymuşsunuz. Size puanım bir.
Ah, bir yemek yapacaklar. Ona da tuz basıyorlar, tuz basıyorlar. İnsanın tansiyonu olur canım. Değiştir evladım, değiştir. Bu da olmadı.
Hmm, hmm.
Hmm.
Şimdi sol kanattan Hüseyin Çimşir gidiyor. Topu aldı, kaleye yaklaştı, vurdu!
Gol!
Evladım.
Gol!
Kanal değiştir. Çabuk değiştir.
Ya bana ne gol ama teyze bak şey var, maç var ya.
Evladım ben maç sevmem. Değiştir bakalım. Değiştir.
Ya ben izleyeyim ne olur, azıcık izleyeyim ya.
Ay, ömrümün yarısı zaten maç izlemekle geçti. Benim rahmetli kocam çok severdi. Çok severdi. Hadi değiştir, ben şimdi maç falan izlemem. Değiştir. Bana film aç bakalım.
Ya.
Gitme abi. Bizi bırakıp gitme lütfen.
Bir daha geleceksin değil mi? Sakın gitme abi.
Uyumuş. Maç izleyebilirim.
Şimdi sağ kanattan topu aldı gidiyor.
Hadi.
Vurdu!
Gol! Gol be! Gol! Gol! Gol be gol! Gol be!